Programımıza kaldığımız yerden Ankara Altındağ'dan devam ediyoruz. Yanımızda NAZAN Çocuk Akademisi Anaokulu kurucusu Nazan Çardak Hanımefendi hocamız bulunuyor. Merhabalar Nazan Hanım.
Merhabalar.
Evet hocam, öncelikle tabii ki biraz sizi tanımak istiyoruz. Sonra da bu güzel anaokulumuzun kurulumundan bahseder misiniz? Bildiğimiz ve duyduğumuz kadar sizin bir başarı hikayeniz varmış bir kadın girişimci olarak. Öncelikle bunu öğrenelim isterseniz.
Ben Nazan Çardak, sosyolog ve çocuk gelişimi uzmanıyım. Eğitim hayatına başlama sebebim açıkçası ilk etapta annelerimize yönelik, annelerimizdeki bazı sorunları keşfettiğim, fark ettiğim için başladım bu işe.
Hı hı.
Bölgedeki, da buraya sonradan yerleşmiş birisiyim.
Hı hı.
Bölgedeki öğrencilerimizin de bazı eğitim eksiklerini fark ettim.
Hı hı.
Onların diğer alanlarda çok fazla eğitim alamadıklarını fark ettim.
Ne kadar tabii biz anne olduğumuz için hep çocuklarımızı tabii hocam her istediğini yapıyoruz. Aslında çocuklarımızın okul öncesi anaokulu eğitiminde çok önemli olan bir şey var.
Kesinlikle.
Hem sosyalleşmeleri hem de ebeveynlere ve çevresindeki insanlara olan karşı olumlu veya olumsuz davranışları. Bunlar çok önemli. O yüzden okul öncesi anaokulu eğitimi çocuk gelişimine çok fazla önemli. Buyurun hocam, devam edelim.
Kesinlikle ve belli bir yaşı geçtikten sonra da ister istemez artık o sınırı geçmiş oluyorsunuz ve ilk etapta buna nokta atışı yapmanız gerekiyor.
Hı hı. Evet, gelişim çağında.
Gelişim çağında ve 0-6 yaş zaten biliyorsunuz hani her alanda çok önemli olan yaş ve tamamen kemik noktası.
Evet.
Orada açıkçası ilk annelerimiz genelde üniversiteye hazırlarken lise döneminde fark ediyorlar bir şeyi ve yetişmeye çalışıyorlar ve çok geç oluyor.
Geç oluyor.
Aslında temel bölümüne inmeleri gerekiyor bütün davranışlar için.
Değil mi? Değil mi?
Yani ahlaki değerleri birazcık daha ön planda ilk etapta tutmuyorlar. Yapılan şeyler, ahlaki değerlerimiz, gülerek geçtiğimiz kısımlar var ya, onları lisede nüksediyor bazı yanlışlar ve oraya inmeniz gerekiyor, fark etmemiz gerekiyor kısmıyla başladım açıkçası.
Evet. Önüne geçmek için. Evet. Ne güzel.
Birazcık daha fark ettirmiş olmanın, yani yıllardır, 11 yıldır sektördeyim ve 11 yıldır da çok güzel dönütler alarak devam ettim ve her sene bir kat daha yukarıya çıkarak, bir kat daha değişiklik yaparak ve çocuklarımıza eğitim alıyormuş gibi değil.
Çok güzel. Evet.
Daha çok hani yaşıyorlar. Yani onlar oyun alanında nasıl oyun oynamanın kuralı. Bazen kesinlikle öyle.
Gelişerek büyümesini sağladınız aslında.
Hani böyle çok mızmız, çok sessiz, içe kapanık çocuk da yetiştirmeyi uygun bulmuyorum ben.
Evet.
Çok fazla her şeyi özgür yapabilmesi, sınırlı özgürlük. Yani pozitif disiplini birazcık onlara empoze ederek gitmeyi daha uygun buluyorum.
Kuralları bilmesi gerekiyor. Evet. Peki burada yapmış olduğumuz, çocuklarımız için yapmış olduğumuz faaliyetler, etkinlikler nelerdir hocam? Anlatır mısınız biraz ebeveynlerimize?
Tabii ki.
Çocuklarımıza az önce de bahsettiğim gibi zaten normal yaşam alanlarını sosyal mahallesi artık aslında okullar çocukların. Yeni toplum düzeninde biliyorsunuz yani pandemiydi vesaireydi birçok olayı beraber atlattık ülke olarak, dünya olarak.
Tabii. Evet, evet.
Artık eskisi gibi değil. Yani kalabalık bir şeyde yaşıyoruz, şehirde yaşıyoruz ve artık hani böyle tamamen çekirdek aile kapsamında yetişiyoruz ve çocuklar artık hani mahalle kavramını tamamen kaybettiler.
Evet. Evet, evet.
Bizim önceden kendi çocukluğumuza gittiğimizde bizim sosyal alanımız mahallelerdi.
Değil mi?
Yani ve mahallenin kültürü de aynıydı.
Değil mi? Mahalle kültürü vardı derler ya hep.
Kültür vardı.
Orada herkes komşuluk da daha fazlaydı biliyorsunuz.
Yani kesinlikle öyle. Öncesinde mahalle kültürü denilen şey artık yok.
İnsan korkuyor artık.
Onların mahalleleri, sınıfları ve okul ortamı. Okul ortamı da nasıl onlara doğal şekilde sunarsanız o şekilde şekil alıyor çocuklarımız.
Evet.
Yani arkadaşlarıyla beraber yine aynı şekilde onların kültürlerini alıyorlar ve genelde onlara bir kültür oluşturuyoruz açıkçası aslında.
Evet, evet.
Yani onların burada yetişmesini sağlıyoruz. Daha ileri aşamada yani parmak kaslarını ya önceden çamurla oynarlarken yaparlarken biz burada onu birazcık daha doğal başka şeylerle yapmaya çalışıyoruz ama tabii ki kesinlikle öyle.
Evet, el becerisi daha kuvvetlendirebilecek. Çünkü çocuk ne yapsın? Doğada toprağa göre toprakla ya da parkta kumda oynuyor hocam.
Elimizden ne kadar?
Yani gelebiliyorsun. Ama işte bu eğitim, bir de burada hocaların kendi mesela diyor ki orada burada diyor mesela bir seramikten bir şey yap, örnek veriyorum atölyede.
Evet.
O çocuğun ufak yaşlarda o seramik çalışmasını öğrenmesi, onu böyle mıncıklaması, o parmaklarıyla o ellerinin kaslarının çalışması farklı bir şey. Parkta kumda oynaması farklı. Tabii ki hepsinin çocuk yaşaması lazım, öğrenmesi lazım. Denizde veya parkta kumla da oynayacak ama o bir oyun.
Kesinlikle.
Burada el becerileri ve kaslarını geliştirmek için hatta zihinsel şeyler de var, etkinlikler de var.
Kesinlikle.
Böyle beyin jimnastiği yapmak açısından mesela o algıda sizin yapmış olduğunuz tabii daha iyi bilirsiniz. Orada zeka alıştırmaları var. Çocukları mesela görsel o yerleştirmesi cimsine değil mi hocam? Onları biraz bahsedin sen.
Hepsini veriyoruz. Yani şu anda okulumuzda zaten İngilizceyi altyapı olarak veriyoruz. Yabancı dil tamamen full gidiyor.
Çok güzel.
Bunun yanında onlara yabancı dili veriyoruz, değerler eğitimini veriyoruz, jimnastik, bale, modern dans, robotik kodlama gibi branş derslerinin yanında hani müzik derslerimizi aynı şekilde yoğun bir şekilde veriyoruz.
Oo, çok güzel.
Şimdi bunları zaten eğitim olarak veriyoruz ama benim asıl istediğim şey eğitimi onlara fark ettirmeden vermek. Asıl önemli pik noktası burası.
Değil mi? Sevdirmek.
Onlar İngilizceyi oyun olarak yaşam alanlarında öğrenmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Ve masa başı etkinlikleri çok hani bu açıdan doğru bulmuyorum. Ya bazen işte bahçemiz oluyor, bazen içerisi oluyor, bazen oyun alanları oluyor. Akıl ve zeka oyunları vesaire vesaire. O kadar çok sayabileceğim eğitimimizin içerisinde şu anda madde var. Ama o maddelerin hepsini şu anda çocuklarımıza akşam sorduğunuzda hani ne yaptıklarını değil de yaşam alanlarında görürüz.
Evet.
Farkını fark edersiniz.
Evet hocam, o çok önemli bir şey.
Biz buradan en büyük yaşadığımız sorun buradan ilkokula gönderdiğimizde buradaki aldığı o üst level eğitimi maalesef orada bulamadıkları zaman sorun yaşıyorlar.
İşte onu yaşamamaları için burada baştan eğitimi sağlam, temeli sağlam tutmak lazım.
Burada sağlam gidiyorlar. Orada işte hani yüksek şey yapıyorlar. Daha çok hani Yukarıda fark ediliyorlar ve bölgede yaşadığımız en büyük sorun bu. Biz biraz fazla yukarıda veriyoruz sanırım.
Evet. O yüzden diyorsunuz.
İngilizceyi yine ilkokul seviyesinin üstünde almış oluyorlar çünkü. İstiyorum ki gerçekten artık hani ülkemizde birazcık daha böyle hani alttan verilebilen, mesela velilerimiz geldiğinde 4 yaş çok erken değil mi? Hayır, 2 yaş bile artık çok geç.
Çok zekiler hocam, çok zekiler, evet.
Çünkü hani o 2 yaşta sosyalleşmeye başlıyor çocuklarımız.
Yeni nesil.
Önceden 15 sene önce eğitimci olarak bana göre de 4 yaş çok erkendi.
Değil mi?
Ama artık 2 yaş çok geç.
Mesela bizim de 6 yaş, 7 yaş, mesela 7 yaşta ilkokuldu. Yani tabii ben 6 yaşta başlamış, örnek veriyorum. Biraz daha zeki <laughs> buluyorlarsa da örnek veriyorum. 6 yaşta bazen hatta 5 yaşına düşürenler var. Çünkü çocuğun IQ'su ve zekası yüksek olunca ne kadar erken yaşta başlarsa o kadar erken bitirip en azından yol almış olduğunu düşünüyorlar. Artık onun okula başlama yaşı bile düştü hocam.
Kesinlikle öyle.
Zaten anaokuluna başlıyorsa okula başlamış oluyorsun bir nevi ama fark ettirmeden başlamış oluyorsunuz.
Kesinlikle. Fark ettirmeden ilkokulda hatta öyle olmalı bana göre ama keşke yapabilsek.
Evet, aynen, aynen çok önemli. Mesela çok güzel bir şey konuya değindiniz.
Çok isterim yapabilmeyi.
Mesela hatırlıyorum ben kendi çocuklarıma da gösteriyordum onu. Ben, ya, İngilizceyi sevdirmek için nesneleri kullanmak çok önemli bir şey.
Kesinlikle.
Çocukların akıllarına çok kalıyor. Siz daha iyi bilirsiniz tabii, eğitimci olduğunuz için, bu branşta okuduğunuz için söylüyorum ama biz anne olarak kendi yaptığımız deneyimlerden yola çıkarak hani tabii bilinçli, bu biraz daha farkında olarak yaptığımız şeylerden sonra mesela bir apple diyeceksin, elma.
Kesinlikle.
Oraya elmayı koyduğun zaman o çocuk apple dediğin zaman onun elma olduğunu ufak yaşta da olsa öğrenebiliyor. Yani ya da sevdiği bir hayvanı gösteriyorsun. Mesela o da köpeği gösteriyorsun, dog diyorsun. O köpeği sevdiği bir hayvan olduğu için motor biliyorsunuz beyin olarak sadece el değil yani.
Kesinlikle.
Beyindeki o şey de çalışıyor biliyorsunuz.
Montessori.
Montessori çok önemli bir şey. Algılaması ve hafızası gerçekten çocukların çok kuvvetli sevgili izleyenler. Ufak demeyin yani 2 yaş, 3 yaş, 4 yaş fark etmiyor. Çocuklar o yaşta İngilizce öğrenebiliyorlar. Çünkü sevdiği nesneler, hayvanlar ya da yemekler bile olabilir. Yani mesela balık yemeyi seviyordur. Fish dersiniz, örnek veriyorum. Orada öğretirsiniz. Yani çocuklar sevdiği nesneler olsun, hayvanlar olsun her şeyden yola çıkarak ve aslında yabancı dili bile çok rahat öğretebilirsiniz. Çünkü algılamaları çok önemli.
Ki her şeyi öğreniyor.
Sadece o değil, görgü kurallarından tutun konuşmaya kadar, paylaşmaya kadar, hatta birbirlerine karşı nezaketi bile öğreniyorlar. Çünkü paylaşmayı da öğreniyor burada çocuklar. Ve burada kız çocukları, erkek çocukları beraber oyun oynuyorlar. Beraber faaliyetler yapıyorlar. Nerede nasıl davranacaklarını okul öncesi öğrendikleri zaman okul zamanı sizin demiş olduğunuz gibi zorluk çekmezler.
En önemlisi.
Ama anaokulu almayan, eğitimi almayan bir çocuğumuzda tabii ki bu herkesin bütçesiyle alakalı bir şey ama nasıl okullar ve kolejlere önem veriyoruz, birçok eğitim hani ilkokuldan sonra önem veriyoruz ya, aslında çocuğun en çok gelişme çağı biliyorsunuz ki o 0-6 yaş ve her şeyi algılayabildiği ve o zamandaki birçok şeyi de unutmuyorlar sevgili izleyenler.
Kesinlikle öyle.
Tecrübe ettiğimiz için söylüyoruz. Aman ufak unutur zamanla geçer demeyin. Evet tabii ki çocuklarımız beslenmesi çok önemli hocam. Onlara neler yapıyoruz? Nasıl bir programımız var? Hem ebeveynlerimiz de öğrenmiş olurlar.
Yine aynı şekilde burada sabah kahvaltısı, öğlen yemeği ve ikindi kahvaltılarını biz veriyoruz. Yine aşçımız burada içeride hazırlanıyor her şey. Bütün menümüz velilerimizle paylaşılıyor zaten.
Ve yine beslenme düzenlerine uygun olarak, yani sağlıklı bir şekilde, düzenli bir şekilde onlara hazırlayıp sunuyoruz.
Hı.
Yani karbonhidratları, proteinleri vesaire bunları dengeli bir şekilde tabii ki dikkatli bir şekilde veriyoruz.
Diyetisyen kontrolünü yapıyorsunuz galiba. Artık herhalde öyle olmuş.
Ve gerçekten burada yemek yemeyi sevmeyen çocuklarımız genelde burada alışıyorlar. Alışmazsa onu da mesela aileyle yine çözüyoruz.
Ne güzel.
Genelde yemek yemiyor diye hani geliyor çocuklu şeyle ailelerimiz. Hani yeme sorunumuz var hocam, çözebilir miyiz diye geliyorlar.
Biraz da yalnızlık çekiyor olabilirler hocam. Evet hocam, vermiş olduğunuz bilgilerle ve enerjinizle ve çocuklarımıza göstermiş olduğunuz özen için sizlere ayrıca teşekkür ediyoruz. Bir anne olarak özellikle teşekkür ediyorum.